Oo. Yani bu yaratıcı diyebilirim ben. Yaratılış diyebilirim. Müthiş. Estetik. Empoze. Buna ne diyebilirim ya? Bu çok enteresan bir şey. Bakışa bakar mısın? Ortamda bu da çocuk geldi aklıma herhalde. Çocuk çağrıştırıyor bende bu. Bu güç. Oo, müthiş. Aa, benim en sevdiğim hayvan bu, biliyor musun? Yani şaheser diyebilirim ben buna. Tasarım veya tasarım. Aa, yıkım. Uyum. Buna ne diyebilirim ya? Fedakarlık. Bu eğlence. Keyif. Mutluluk tabii. Buna kilo derim ben. <laughs> Yani başka hiçbir şey diyemem yani. Bir de sevdiğimiz bir şey ya. Aa, buna da aşk derim, İstanbul. Buna şapşal derim ben ya. Bakıştan bakıştan. Aa, bu dünyanın en iyi pop grubu ya. Buna ne diyebilirim ki ben? Yani dünyanın en iyi pop grubu. Aa, The Doors. Bu seksist. Bu kibir var burada. Kibir. Aa, bu çocuğu çok seviyorum. Bir de aile bizim. Aileden sayılır. Ne diyebilirim onun için? Ne diyebilirim? Pozitif. Her şeyi pozitif algılayan bir adam. Oğlum ne biçim adam ya? <laughs> Yani bu yani gerçekten inanılmaz bir şey. Bu biriciktir ya. Bu yok böyle bir şey.
Yani tanıdığım bir adam değil. Ama yani biraz popülizm yani. Biricik bu aslında. Biricik buna söylüyorum. Çok özel bir kadın. Çok sevdiğim bir kadın. Fikirleri, düşünceleri korkusuzca. Ya bu maskaralık ya. <laughs> Yani bu maskaralığın, bu hasta bu çocuk. Yani bir şey diyemiyorum yani. Yazık, üzücü. Bu adamı yani çok bilmiyorum ama bu takımı oyunlarını biliyorum. Birkaç kez izlediydim. Muhteşem diyelim bunlara. Ya bu da çok pozitif bir adam. Pozitif diyelim. Komik bir adam. Müzisyen de bu aynı zamanda biliyorsun. Aa, bu da çok özel birisi ya. Bu duygu diyelim. Hep duygularıyla hareket etti bu kadın. Ankaralı Turgut. Aman Allah'ım. Hiç dinlemiyorum, bilmiyorum. Yani birkaç kez denk geldim ama eğleniyor insanlar işte, ne diyeyim. En sevdiğim filmdir James Bond filmleri. Bizden biri, müzisyenlerden bizden biri diyelim. Bizden biri. Yani farklı birine farklı söylemeyelim. Bizden biri çocuklar. Chris. Burada birlikte işte yaptık güneyde. Birlikte yani ne diyelim? Çok iyi bir hoca. Yani çok başarılı bir oyuncu. Çok başarılı bir oyuncu. Çok severim. Aa, bira, bira. Bira.